Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Günaydın, iyi hafta sonları, iyi pazarlar diyelim. Evet, Armada Gıda, halka arz talep toplama tarihleri, katılım endeksi ve diğer bilgiler belli oldu. Şimdi hemen paylaşalım. Talep toplama tarihleri 25, 26 ve 27 Aralık. 9 ve 4.30-6 arasında arkadaşlar. Halka arz kısmından alacaksınız. Hisse alış kısmından değil. Son zamanlarda halka arzlarda hisse alış kısmından alıyorduk. Bunu karıştırmayın. Halka arz kısmından alacağız. 40 TL'den halka arz oluyor. Çoğu kişi bunun pahalı olduğunu yazmış. İnceleyeceğiz, paylaşacağız. Bireysel eşit dağıtım oldu. Yurt içi bireysele %60, yurt içi kurumsala %39, şirket çalışanlarına da %1 ayrılmış. Yani burada %60 bireysele eskiden çok iyi derdik. Yani gerçi çok iyi değil de %70'ler daha iyi derdik ama %60 çok beğenmezdik. Ama son zamanlarda artık %60 bile verse, %70 bile verse işin içine kurumsal girdiği zaman çok da böyle bizi mutlu etmiyor. %39 kurumsala vermesi 17 milyon 873 bin 700 lot yapar. O da çok büyük bir meblağ. %60 bireyselde var. 27 milyon 498 bin. Şirket çalışanlarına %1 458 bin 300 lot. En son böyle şirket çalışanlarına da bir tane verdiğinde bir tavan mı yapmıştı hatırlamıyorum. Alta yorum olarak yazarsınız. Ben de unuttum. T1 ve T2 kullanılamaz. Yani artık öğrenmişsinizdir, biliyorsunuzdur. 25'inde sattığınız hisseyle 27'sinde girebilirsiniz. Ama 26'sında sattığınız hisseyle 26'sında ya da 27'sinde giremezsiniz arkadaşlar. En az 2 gün önce bir hisseniz varsa, paranız yoksa, nakdiniz yoksa hisse satıp ben bu halka arza gireceğim diyorsanız eğer 2 gün önceden satmanız gerekiyor. Burada 3 gün ayırmışlar zaten talep toplama tarihlerini. 25'indeki sattığınızda 27'sinde girebileceksiniz. Büyüklük 2.2 milyar. Yani büyük bir halka arz arkadaşlar. Küçük bir halka arz değil. Gerçekten büyük bir halka arz. Tüm banka ve aracı kurumlardan katılabilirsiniz demişiz ama o şöyle yapayım, onu özetleyeceğim birazdan. Halka arz geliri ve kullanım yerinde yatırımların fonlanması %40 ve 50, işletme sermayesi %40 ve 50, finansal borçların azaltılması %10 ve 15. Evet, borça da azaltılmasına birazcık vermişler pay. Normal. Zaten halka arzlar genel anlamda işte borç azaltılması, işte krediler faiz olduğu için doğal olarak işte kredi çekemiyorlar, halka arz oluyorlar. Ondan kaynaklı oluyor.
Onun dışında işletme sermayesi dedik. Konsorsiyum lideri Global Menkul Değerler. Global Menkul Değerler. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemlerde planlanmıyor arkadaşlar. Fiyat istikrarı da yok. %39'da kurumsala verilmiş. %1 şirket çalışanlarına. Vallahi hayırlısı olsun diyelim. Bana soracak olursanız ben çok böyle tereddütteyim. Yani çok kararsızım. Çok belli değil yani benim açımdan. İlerleyen bir zamanlarda inceleyip tekrardan karar veririz. Taahhütlerde bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı, dolaşımdaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa sunulmayacağı, halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı, pay satılmayacağı taahhüt edilmiş. Katılım endeksine de uygun değil arkadaşlar. Hassasiyeti olanlar için. Niye uygun değil bilmiyorum. Bilançoyu daha incelemedim. Muhtemelen ya faiz geliri vardır ya başka bir özelliği vardır. Ona da bakarız. Şimdi burada not almamışım ama onu detaylı olarak daha sonrasında gösteririm. Burada yazdığım kadarıyla Halk Yatırım, ICBC, ING, Investaz, Info, Integral, İş Yatırım diye devam etmişim ama burada not almamışım. Onu bir sonraki videoda sizlere açıklıyor olacağız. Tekrardan hayırlısı olsun diyelim. Hepinize bol kazançlar. Yarın sabah bir aksilik olmazsa canlı yayında tekrardan görüşmek üzere. Sümer Varlık ve Çağdaş Cam için abone olarak bize destek verirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.